Merhaba sevgili Balık burcu. Şimdi eline sıcak bir kahve almışsın, gözlerin telvenin içine bakıyor ama aslında iç dünyana. Çünkü bu fincan senin kalbinin, zihninin ve ruhunun aynası. Telvede beliren her sembol hayatındaki bir kapının işareti. Bu dönemde karşına çıkan her figür bir uyarı, bir destek ya da bir cevap niteliğinde. on ile on sekiz Temmuz tarihleri arasında fincanına yansıyan semboller sana güçlü mesajlar veriyor. Geçmişin kapanıyor, dönüşüm başlıyor. Özellikle içsel dünyanda yaşadığın gelgitler yerini daha derin bir farkındalığa bırakıyor. İlk göze çarpan figür ise bir yıldız. Fincanın tam merkezine yerleşmiş. Bu yıldız gökyüzünden sana düşen bir umut ışığını temsil ediyor. Belki uzun süredir belirsizlik içinde kaldığın bir konu netleşecek. Bir niyetin ya da duası edilen bir dileğin gerçekleşme süreci başlamış. Özellikle iş, eğitim ya da aşk alanında olmaz dediğin bir şeyin evrilip olur haline dönüşmesi mümkün. Bu yıldızın hemen etrafında beliren iki küçük kuş bir haberin yolda olduğunu gösteriyor. Belki uzun süredir senden haber alamayan biri seninle iletişime geçecek. Belki de geçmişte yarım kalmış bir sohbet tamamlanacak. Telvenin bir köşesinde kuşların gagasında küçük bir zarf gibi bir şekil de var. Bu yazılı ya da dijital bir haberin seni duygusal olarak etkileyeceğini gösteriyor. Bir başka çarpıcı figür yılan. Bu sembol karmaşık bir enerjidir. Bir yandan bilgeliği, bir yandan gizli kıskançlıkları temsil eder. Senin çevrende şu sıralar sessiz kalan ama seni yakından gözlemleyen biri var. Belki bir iş arkadaşın, belki eski bir dost. Bu kişi senin başarılarını dışarıdan izliyor ama içten içe sana karşı bir güvensizlik taşıyor. Bu durum seni yıldırmasın. Çünkü aynı fincanda yılan figürünün hemen arkasında bir aslan beliriyor. Aslan senin güçlendiğini, kimseye eyvallah etmeyen bir duruş kazandığını simgeliyor. Bu dönemde hayatında kim gerçek kim sahte sorusunun cevabını açıkça görebileceksin. İçten gelen sezgilerin seni hiç yanıltmayacak. Kalbinin tedirgin olduğu kişi ya da olaylarda geri durman hayrına olacaktır. Telvede bir merdiven uzanıyor yukarıya doğru. Bu sana çok önemli bir mesaj taşıyor sevgili balık, yavaş ama sağlam adımlarla yükseliyorsun. Belki bugüne kadar hep başkalarını önceliklendirdin, kendi duygularını erteledin, kendini arkaya attın. Ama şimdi merdiven sana artık çıkış vakti diyor. Özellikle kariyer ya da eğitim alanında seni daha görünür kılacak bir gelişme yaşanabilir. İnsanlar artık seni sadece duygusal değil, akıllı ve stratejik olarak da görecekler. Bir kartal gözlerini sana çevirmiş burada. Bu kartal figürü senin içsel liderliğini temsil ediyor. Artık başkalarının ne dediğine göre değil, kendi değerlerine göre karar alma dönemindesin. Telvenin sağ kısmına kanatlarını açmış şekilde oturuyor bu kartal. Bu da senin sadece duygusal değil, enerjisel olarak da büyümekte olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda kartal figürü sana şu mesajı verir. Küçük şeylerle oyalanma. Yukarıdan bak ve büyük resmi gör. Bir pusula şekli fincanın alt kısmında net biçimde yer alıyor. Bu sembol sana evrenin yönünü gösterdiğini anlatır. Hangi yöne gitmeliyim, neyi bırakmalıyım, nereye kök salmalıyım gibi sorular bu dönemde tekrar tekrar önüne çıkabilir. Ancak pusula yönünü kaybetmiş biri için rehberdir.
Senin de yönün geliyor sevgili balık. Kalbinin pusulası seni doğru yöne çekiyor. Özellikle taşınma, iş değişikliği ya da ilişki kararlarıyla ilgili netleşmeler olabilir. Ve fincanın merkezinde beliren o yumuşak kalp şekli. Bu kalp saf sevgiyi ve gerçek duyguyu simgeliyor. Hayatına bir aşk enerjisi yaklaşıyor. Bu bir karşılaşma, bir mesaj ya da duygusal bir itiraf olabilir. Eğer bir ilişkin varsa sevdiğin kişiyle daha derin bir bağ kurman mümkün. Aranızda geçen eski kırgınlıklar yerini içtenlikli konuşmalara bırakabilir. Bekarsan bir arkadaş ortamında sana karşı duygular besleyen biriyle yollar kesişebilir. Kalbin bu dönemde çok hassas olacak ama aynı zamanda çok açık. Kimseyi oldurmaya zorlama. Kalbini olduğu gibi kabul edenle kal. Zaman sembolleri öne çıkıyor bu dönemde. Saat, takvim yaprağı bekleyen bir kişi figürü. Tüm bunlar zamanın senin için çalıştığını gösteriyor. Acele ettiğin şeyler varsa biraz geri çekilmen daha hayırlı olacak. Özellikle duygusal kararlar alırken bir gece düşünmen seni büyük pişmanlıklardan koruyabilir. Ve burada bir melek kanadı var. Bu sembol ilahi koruma altında olduğunu gösterir. Her ne yaşıyorsan evren seninle birlikte. Belki bazen yalnız, belki yanlış anlaşılmış hissediyorsun. Ama senin bu dönem yaşadığın her şey seni daha güçlü, daha sade ve daha gerçek biri yapıyor. Dualarının cevapsız kaldığını sandığın anlarda bile gökyüzü seni duyuyor. Sadece sabır. Sevgili Balık burcu, bu dönem sizin için ruhsal bir geçit. Artık arkanda bırakman gereken yükler içinde taşıdığın eski korkular ve kalbini sıkan sessizlikler çözülmeye başlıyor. Kahve telvesi sana şunu söylüyor. Sen değişiyorsun. Kabuğunu kırmak üzeresin. Gözlerini aç ve bak. Artık seni tutan değil, sana ışık olan şeylere yönel. Bir yolculuğa çıkıyorsun, belki fiziksel, belki ruhsal. Ama tek bir gerçek var. Sen artık eski sen değilsin. Şimdi birlikte tarot kartlarının sana bu hafta neler söylediğine bakalım. Gelen kartların Ay İmparator Ölüm Aşıklar ve Kupa Şövalyesi kartı oldu. Kartların çoğunluğu Büyük Arkana serisinden geldi. Bu da demek oluyor ki bu dönem sadece geçici gündemlerden değil, kadersel gelişmelerden oluşuyor. İçsel olarak bir karar eşiğindesin. Hayatında süregelen bir belirsizlik sona ermek üzere. Sezgilerinle kalbin çatışabilir ama evren sana her adımda rehberlik ediyor. İlk kartın Ay kartı. Bu kart senin burcunun kartıdır. Bilinçaltı rüyalar, sezgiler, yanılsamalar ve bastırılmış duygular. Bu hafta en çok bu konular üzerinde yoğunlaşıyorsun. Kalbinde ne varsa saklı duyguların artık yüzeye çıkmak istiyor. Her şeyin bir sis perdesi ardında olduğu gibi hissedebilirsin. Ama bu sis dağılıyor sevgili balık. Sen yeter ki sezgilerine güven. Bu kart aynı zamanda gizli saklı konuşmaları, yüzleşmeleri ve içsel bir şüpheyi de temsil eder.
Bu hafta sana doğru gelen her bilgiye temkinli yaklaşmalı ama iç sesine mutlak güven duymalısın. İmparator kartı. Bu kart hayatında otorite figürlerini, düzeni ve kontrolü simgeler. Hem iş hem de özel hayatında artık karar verici kişi sen oluyorsun. Uzun süredir başkalarının onayına göre hareket etmiş olabilirsin. Fakat artık sorumlulukları devralıyor, hayatının direksiyonuna geçiyorsun. Özellikle ailevi ilişkilerde ya da iş ortamında güçlü bir duruş sergileyebilir, saygı görebilirsin. Aynı zamanda bu kart maddi temellerin sağlamlaşması anlamına da gelir. Geleceğe yönelik somut adımlar için doğru zamandasın. Ölüm kartı. Adından korkma sevgili balık. Çünkü bu kart bir bitişin ardından gelen yeniden doğuşu simgeler. Hayatında seni aşağıya çeken, artık yük olan ya da içsel olarak seni yoran bir sürecin sonuna geliyorsun. Bu bir ilişki olabilir, bir iş ortamı ya da sadece bir bakış açısı. Ölüm kartı ruhsal kabuk değiştirmeyi temsil eder. Eskisi gibi düşünmediğini, aynı yerlerde bulunmak istemediğini fark ettiğin bir dönem. Dönüşüyorsun ve bu dönüşüm seni daha güçlü bir benliğe taşıyor. Aşıklar kartı. İlişkiler, seçimler ve kalbin sesini duyma zamanı. Bu kart aşk hayatında kadersel bir dönemeçten geçtiğini gösteriyor. Mevcut ilişkin varsa ciddi kararlar gündeme gelebilir. Bir taşınma, sözleşme ya da evlilik konuşması olabilir. Bekarsan bu dönemde tanışacağın biri sana geçmişteki tüm deneyimlerini sorgulatacak kadar etkili olabilir. Kalbinin attığı yere doğru çekileceksin. Ama bu kart aynı zamanda bir karar kartıdır. Kalbinle aklın arasında kaldığında ruhunun daha çok yankılandığı sesi seç. Ve son kartında Kupa Şövalyesi. Duygularını ifade etmek isteyen biri geliyor. Bu kişi senin kalbine zarifçe dokunabilir. Belki de sen uzun süredir bastırdığın duygularını dile getirmek üzere bir adım atacaksın. Bu kart romantizmi, nezaketi ve duygusal açıklığı simgeler. Bir teklif, bir mesaj ya da çok özel bir paylaşım olabilir. Aynı zamanda bu şövalye seni hayal kırıklığına uğratan geçmiş biriyle barışma ya da helalleşme sürecini de temsil eder. Sevgili balık, bu dönemin enerjisi sana şunu söylüyor. Kalbinin sesiyle cesaretini birleştir. Geçmiş seni tutuyor olabilir ama gelecek seni çağırıyor. Kendine güven duygularını bastırma hislerini küçümseme. Bu hafta kartlar senin yanında. Özellikle rüyaların çok güçlü olabilir. Tarot ruhunun derinliklerine dokunan enerjiler gönderiyor ve bu mesajlar seni gerçek benliğine daha da yaklaştırıyor. Sevgili Balık Burcu, bu sesin sana ulaşması, bu sözlerin kalbine dokunması bir tesadüf değil. Sen bugün buraya, bu videoya bir fal dinlemek için değil, kendi iç sesini yeniden duymak için geldin. Çünkü bazen hayatın gürültüsü içinde en çok da kendi içimizi duyamıyoruz. İşte bu yüzden şimdi sana sadece yıldızların, kartların ya da telvenin değil, senin özünün, ruhunun ve sezgilerinin mesajlarını aktarmaya çalıştım. Sen zodyakın en derin, en sezgisel, en hassas ruhusun. Senin içinde bir okyanus var, bazen dingin, bazen dalgalı ama her zaman derin.
İşte bu on on sekiz Temmuz arası o okyanusun içindeki gizli hazineyi bulma zamanı. Senin gerçeğin, kim olduğun, neye değer verdiğin, neyi artık ardında bırakmak istediğin bu dönemde netleşiyor. Belki bugünlerde içini sıkıştıran duygular oldu. Belki geçmişten kalan bir cümle kalbini hala yaralıyor. Belki de ben daha fazlasını hak ediyorum ama neden hep eksik kalıyorum diye sorguladığın anlar yaşadın. Ama şimdi sana şunu söylemek istiyorum. Sen eksik değilsin. Sen zaten tamsın. Sadece o tamlığını zaman zaman unutturuyor hayat. Ama bu fal sana hatırlatmak için burada. Sen özelsin, değerlisin, sevilesi bir ruhsun. Ve evrenin seni unuttuğunu sandığın anlarda bile senin için perde arkasında nice dönüşümler hazırlanıyor. Bu dönemde karşına çıkan her sembol sana bir şey fısıldıyor. Bir yıldız. Dileğini evrene gönderdin, sabırla bekle diyor. Bir yılan. Kimi enerjilerden kendini koru diyor. Bir pusula. Yolunu sen çizeceksin ama rehberlik hep var diyor. Ve bir melek kanadı sana sadece şunu söylüyor. Korkma, yalnız değilsin. Aşkta, dostlukta, ailede ve kendinle olan ilişkinde artık daha net bir sayfa açılıyor. Eskiden sustuğun yerlerde konuşmaya başlayacaksın. Eskiden affettiğin için susmuşsan şimdi sınır koymak için konuşacaksın. Ve bu çok kıymetli bir dönüşüm. Çünkü insanlar genellikle güçlü görünümleriyle övünür. Ama senin gibi ruhlar kırılgan yanlarını sahiplenmeyi öğrenince gerçekten büyür. İşte sen tam da bu büyümenin eşiğindesin. Evet sevgili balık, rüyaların artabilir bu süreçte. Gece içini kemiren düşünceler olabilir. Ama unutma, karanlığın en yoğun olduğu an şafaktan hemen öncedir. Ve sen artık yeni bir sabaha uyanmak üzeresin. Bu videonun sana söylediği tek bir cümle kalacaksa o da şu olsun. Kendi iç sesine güven. Çünkü dışarıdaki yüzler değişebilir, şartlar dalgalanabilir, insanlar gelip geçebilir. Ama içindeki o ses senin öz pusulan ve o ses seni hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Kapat gözlerini ve bir dilek tut. Küçük bir dilek gibi görünse de kalbinden geliyorsa büyük sonuçlar doğurabilir. Çünkü senin niyetin temizse evren onun yollarını hazırlar. Bu videonun sonunda seni sessizliğe emanet ediyorum. Ama bu sessizlikte kendi sesini daha yüksek duyacaksın. Yıldızlar, fincan, kartlar, semboller sadece birer anahtardı. Asıl cevap daima sende. Ve eğer bu yolculuk seni etkilediyse burada olmamıza izin verdiğin için teşekkür ederim. Kalbine kulak verdiğin sezgine, iç gözlemine teşekkür ederim. Çünkü sen farkında olsan da olmasan da kendin için bir şey yaptın bugün. Unutma, kalbinin ritmi seni yanıltmaz. Ruhunun fısıltısı en doğru cevaptır. Ve evren sadece kulak verene fısıldar. Kendine iyi bak sevgili balık. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, hoşça kal.